Zevra gazetesinin yayınlanmasıyla doğan Irak basını 155. yaşını kutluyor. Başkent Bağdat'taki Ebu Nuvas Parkı'nda kutlama düzenlendi. Gazeteciler, şahsiyetler, elçiler ve Türkmeneli Televizyonu Müdürü Atalay Muratlı'nın katıldığı kutlamada Irak basınına ışık tutuldu.
نحن نشيد ونقدر الدور الذي تقوم به الصحافة العراقية.
Irak basınının Arap ve Iraklıların haklarını ve özgürlük için gösterdiği rolünü takdir ediyoruz. Bu kutlamaya katıldık. Irak ve Arap gazetecilere başarılar diliyoruz.
Kutlamada sanatçılar konser verdi, halaylar çekildi. Katılımın yoğun olduğu kutlamada Türkmen basınından övgüyle söz edildi.
كل عام وفضائية تركمان إلي بخير، كل عام وإدارة وكادر الفضائية بخير، كل عام وعائلة الشهيد أحمد هاجر بخير.
Türkmeneli Televizyonu kadrosu ve Şehit Ahmet Hacer'in ailesini tebrik ediyoruz. Bugün Irak Basın Günü'nü kutluyoruz. Bu yılki katılım geçen yıllara göre bambaşka. Kerkük'ten 50 gazeteciyle kutlamaya katıldık. Aydınların eserleri ve kitapları Türkmenlerin asaletini gösteriyor. Bizler de bununla gurur duyuyoruz.